Merhaba Bilgi Sebili takipçileri, bu videomuzda sizlere elektrikli dik süpürge tanıtımı yapmaya çalışacağız. Markası Altus, kodu yani model numarası AL614 Alesta olarak geçmekte. Bu cihaz temel özellikleri nominal güç seviyesi 400 Watt, maksimum güç seviyesi 850 Watt arkadaşlar. Toz hacmi 0,6 litre, yani yarım litreden biraz fazla. Kablo boyu ise 5 metre arkadaşlar. Ayrılabilir sapı bulunmakta. Biraz sonra göstereceğim. İsterseniz el süpürgesi olarak, isterseniz ayakta kullanabilirsiniz. Şimdi pakette neler var? Öncelikle onlara bir bakalım. Ürünün sap kısmı şu şekilde. Ürünün motor kısmı 5 metre kablosuyla birlikte şu şekilde bir tane fırçası bulunmakta. Bu aynı zamanda nasıl söyleyeyim, 180 derece dönebilen başlığa da sahip. Tekerlekli başlığı daha bulunmakta arkadaşlar. Bunlar ulaşılması güç yerlere ulaşmak için genellikle koltukların arasına ulaşmak için kullanabilirsiniz. Yine farklı amaçlarla kullanabileceğiniz daha dar bir başlık var. Ve şöyle gösterelim. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi uzatma başlığı olarak da kullanılabilir arkadaşlar. Zaten bunu farklı bir şekilde kullanma şansınız yok görüldüğü gibi. Evet, temel parçaları bunlar. Şimdi HEPA filtrenin nasıl çıkarıldığını göstermek istiyorum size. Şurada bir buton bulunmakta. Buraya bastığınız zaman şurada gördüğünüz gibi klips buradan ayrılıyor ve çektiğinizde çıkıyor. HEPA filtre burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi filtre koruyucu da burada. Şu şekilde çevirip çıkarabiliyorsunuz. Önce bunun tozunu çırpıp daha sonra yıkayabilirsiniz arkadaşlar.
Şu şekilde kilitli bir mekanizması var. Görmüş olduğunuz gibi şurada. Çevirerek yerine oturtuyorsunuz. İki taraftan tırnaklı birleşiyor. Daha sonra yıkadıktan sonra bunu içine atıyorsunuz. Şu şekilde. Biz bunu test amaçlı bir çalıştırdık. İçerisinde biraz toz var. Görmüş olduğunuz gibi toz haznesi de bu kadar arkadaşlar. Altus AL 614 Alesta. Motor kısmında arkadaşlar şu şekilde göstereyim. Motor giriş kısmında şu şekilde sünger bir koruması var. Buradan toz tanelerinin motor içerisinden geçip evin içerisine hızla yayılmasına mani olmak amacıyla burada bir sünger filtre kullanılmış. Bu sünger filtreyi de gözle görülebilir kirliliğe ulaştığı zaman çıkartıp tozunu çırpabilirsiniz, yıkayabilirsiniz. Kuruttuktan sonra geri yerine oturtturabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi çalıştıralım bakalım ürün nasıl çalışıyor. Evet, HEPA filtremizi taktık. Uç kısmını taktık. Daha sonra şu kısımda görmüş olduğunuz gibi klipsi açıyoruz ve sap kısmını şu şekilde yerine oturtuyoruz arkadaşlar. Daha sonra bu klipsi kilitliyoruz arkadaşlar şuradan. Şöyle kilitlediğimizde sap artık buradan çıkmıyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi süpürgeyi taşıyor. Bu ev tipi arkadaşlar, sanayi tipi değil, bilginiz olsun. Sadece evlerinizde ya da ofislerinizde kullanabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi süpürge kısmını takıyoruz. Şu şekilde. Size bahsettiğim 180 derece dönebilen açısı şu arkadaşlar. Şu şekilde. Yani bir kanepe ya da herhangi bir masanın altına soktuğunuz zaman rahatça biraz daha açıyı artırıp daha ileriye gönderebilmeniz için bu kullanışlı bir özellik arkadaşlar. Evet, şimdi fişini takalım, bir deneyelim bakalım sesi nasıl. Evet arkadaşlar, elektrik süpürge şu anda hazır. On off düğmesine bastığımda çalışacak. Şurada düğmesi. Bunu isterseniz sap olmadan sap kısmını şuradan çıkartabilirsiniz. Buradan klipsi açtıktan sonra bu şekilde kısa yoldan elle de kullanabilirsiniz. Dilerseniz ayakta da bu şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi çalıştırıyorum.
Mümkün olduğu kadar kameraya yaklaştıracağım arkadaşlar. Sesini daha net duyabilmeniz için. Fazla gürültüsü yok arkadaşlar. Yani nasıl söyleyeyim? Bildiğimiz klasik elektrikli süpürgelerden daha sessiz. Şimdi sevgili arkadaşlar, burada şöyle bir durum var. Tabii mümkün olduğu kadar tozu hapsetmesi için ince ince filtreler konulmuş içerisine. Bu nedenle ister istemez bu emiş gücünü zayıflatıyor. Yani o kadar filtreyi aşıp hava sirkülasyonu en son çıkıştan dışarıya ulaşıyor. Bu nedenle emiş gücü biraz bu filtreler dolayısıyla düşük. O filtreleri zaten takmazsanız olmaz. Yoksa motoru bozar. Yani söylemek istediğim şu. Evde kullanılabilecek ideal ürünlerden bir tanesi bu. Tabii daha güçlü olan elektrikli süpürgeler de bulunmakta. Tercihinize göre, bütçenize göre alıp kullanabileceğiniz bir ürün sevgili arkadaşlar. Evet, videomuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Herkese sağlıklı güzel günler dileriz arkadaşlar. Hoşça kalın.